Ben neredeyim böyle ya? Melon, ne yapıyorsun?
Artık senden intikamımı aldım. Anladın mı ha? Senden intikamımı aldım. Anladın mı? Senden intikamımı aldım.
Ne yapacaksın şimdi beni? Neden astın beni?
Çünkü seni bu silahla.
Arkadaşlar, bana yardım etmeniz için like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi şu an. Saniyeniz başladı. 3, 2, 1. Teşekkür ederim. Sizin sayenizde bana geldi. Bana şey geldi. Silah. Çok teşekkür ederim size. Senden intikamımı alabilirim artık. Senden intikamımı alabilirim artık. Senden intikamımı aldım. Arkadaşlar, hak etti diyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.